Herkese selam canlar. Doğumdan önceki son videomuzdu. Ama şimdi nasip oldu paylaşmak. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Artık sizlerle buradayız. İyi seyirler dileriz.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Evet, bugün aynı bedende son günümüz. Oğluşumla beraber böyle bir video olsun istedim. Şimdi ne yapıyoruz? Giyindim, aşağı indim. Ümit Bey'i bekliyorum. Hastaneye gideceğiz. Doğum yapacağım hastaneye. PCR testi gerekiyormuş arkadaşlar. PCR testimizi vereceğiz inşallah. Gerekli bazı şeyler varmış son birkaç. Onları yaptıracağız ve nasipse yarın sabah, yani 28 Ekim Perşembe sabahı oğluşumuza kavuşmak için hazır bir şekilde olacağız. Evet, gerçekten öyle heyecanlıyım ki yani zamanlar bu videoyu çekmeyi çok bekledim. Ama sonraları ne ara buraya geldik? Zaman nasıl bu kadar hızlı geçti hiç bilmiyorum inanın ki. Bu arada umarım sesim geliyordur. Şu an bahçede olduğum için arabalar gelip geçiyor. Bu şekilde bir video başlatayım istedim. Bugün artık son hazırlıklarımız tamam olacak. Valizimiz de tamam. Dün işte böyle odayı süsleyeceğimiz birkaç eşya falan da alıp tamamladık. Onları da bitirdik. Hepsini sizlerle paylaşacağız inşallah. Normalde aslında bundan önce gelecek 2-3 tane daha video vardı. Gerek odasıyla ilgili birkaç küçük video çekmiştik. Beşiği, arabası falan. Ama inanın ki şu son zamanlar benim için dediğim gibi zor geçiyor. Ve bu zor geçmenin üstüne bir de heyecan eklenince videoları falan editleyemedim. Bilmiyorum artık bundan önce hemen atabilir miyiz? Ama dediğim gibi yarın doğuma gidiyorum. Ya da bu doğumdan önceki son videom olur. Evet, heyecanlıyım. Lütfen kusura bakmayın. Bazı kelimeleri yutuyorsam vesaire. Evet, şimdi biz hastaneye gidelim. Son hazırlıklarımızı da yapalım. Sonra Yiğit Alp'imize inşallah kavuşacağız.
Yerden.
Evet canlar, şimdi biz hastanenin önündeyiz. Çok şükür şöyle anestezimizle görüştük.
Evet arkadaşlar, anesteziyle görüştük.
Her şey çok güzel, sonuçlar vesaire. PCR testimi de yaptırdım. Ama önceki gibi değil gerçekten. İlla ki özel hastane farkı mıdır nedir? Çok basit geçti yani, çok güzeldi. Bu arada burada olacağız inşallah.
Evet, sabah 7'de Allah'ın izniyle buradayız.
Bu arada arkadaşlar odamızı da seçmiş bulunduk. Bu da bizim için bir şans oldu.
Evet, o da Allah'ın izniyle.
Evet, gerçekten çok güzel oldu. Odamızda görmüş olduk. Bu da iyi bir enerji verdi bize. Şimdi doktorumuzun yanına gideceğiz. Yani kliniğe geçeceğiz. Klinikte de son bir kez görüşeceğiz. Sonrasında artık yarını beklemekle geçecek.
Yarını bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Ben eve gidince yine böyle pusetli, valizli gene bir son gözden geçireceğim.
Geriye bir şey kalmadı. Akşam tekrar geliriz buraya.
Evet. Ha, bu arada odayı süslemek için masa vesaire ayarlamıştık. En azından masayı getirelim dedik bugünden. Onu da kabul ettiler sağ olsunlar.
Evet. Akşam tekrar geleceğiz.
Hani çok aşırı büyük olmadığı sürece getirebilirsiniz dediler. Zaten çok aşırı büyük değil. Bu arada odamızda güneş gören bir oda. Sırf fotoğraf ve videolar güzel çeksin ve ameliyattan sonra üşüdüğüm için güneş görsün diye güzel bir oda ayarladılar sağ olsunlar.
Evet.
Evet, bu şekilde heyecanlıyız. Şimdi doktorumuza gidelim.
Evet, heyecan dorukta.
Son onunla da görüşelim. Artık gün nasıl geçer bilmiyorum.
Evet canlar, tekrardan selam. Ben eve geldim. Ben diyorum çünkü Ümit Bey direkt dükkana geçti ve üzerimi değiştirdim. Sabahtan gördüğünüz gibi çünkü kazakla çıkmıştım. Hava kapalı ama ben aşırı koşturmaktan mıdır, heyecandan mıdır nedir, çok fena sıcakladım. Her neyse şimdi eve geldim. Biraz dinlendim. Dediğim gibi üzerimi değiştirdim. Tekrar çıkacağım. Çünkü oda süslemesi için böyle kartlar çıkarmıştık biz çok güzel matbaacıdan. Böyle Yiğit Alp isimli. Zaten odayı süslerken de inşallah orada bilmiyorum ben mi ya da bir başkası umarım çekebilir. Onu da çekeceğiz sizlere. Böyle güzel anı kalması için odayı süsleyeceğiz. Onun için birkaç işte balondu vesaire eksiğimiz var. Hemen onları da tamamlamak için şimdi dışarıya çıkıyorum. Bu arada bir de kahve alacağım. Kahve eksiğim varmış. Az önce valizime baktım. O eksiğim var. Onu da yerleştireceğim. Evet, son valiz kontrolleri de yapıldı. Hastanede ne yaptık arkadaşlar? PCR testimizi verdik. Bir gün öncesinden, yani bugün. Daha sonrasında anestezi uzmanıyla görüştük. İşte bazı sorular soruyor size. Daha önce anestezi aldınız mı? Herhangi bir kronik rahatsızlığınız var mı? Vesaire diye. Başından geçenler bilir ama bilmeyenler için şöyle küçük bir hemen bilginiz olsun diyerekten. Daha sonra sonucumuzu bekleyeceğiz. Bakalım. Zaten çok şükür bir rahatsızlığım yok. Umarım o da negatif çıkınca artık hazır olacağım. Daha sonra kliniğe geçtik arkadaşlar. Bilmiyorum söyledim mi, hatırlayamıyorum da. Umarım bir aksilik çıkmaz ve her şey çok güzel olur. Lütfen dualarınızı bizden eksik etmeyin. Buradan da tüm hamile adaylarına ve benim gibi doğum yapacaklara Rabbim kolaylıklar versin diyorum. Belki beni daha yeni böyle taze anne haberi almışlar da izliyordur. Emin olun o kadar çabuk geçiyor ki bu zaman. Bir taraftan diyordum ben acaba son aylarda nasıl olurum? İşte karnım nasıl çıkar? Acaba beni neler bekliyor? Vesaire diye. Şimdi baktım gördüm ki bir düşününce yarın doğuma gireceğim. Gerçekten çok heyecanlı. Yani şu an söylerken bile konuşurken bile kalbim bir taraftan pıt pıt yapıyor. Bu şekilde canlar, önceden de sizin de bir bilginiz olsun istedim. Doğuma girmeden de hepinizden dua bekliyorum. Bunu da söyleyeyim tekrardan. Evet, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Umarım her şey çok güzel geçer. Bakalım Yiğit Alp'imiz nasıl olacak, kime benzeyecek ve daha nice sorular aklımızda. Dediğim gibi her şeyin güzel olmasını temenni ediyorum Yüce Rabbimden. Herkese de buradan kolaylıklar diliyorum. Dua eder, dua beklerim.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
Evet, 27 Ekim gece saat 10.30. Biz hastane süslemeden, oğluşumuzun odasını süslemeden daha yenice geldik. Fatma ablam ve Resul abime çok teşekkür ediyorum. Hem çiçekler için hem de bu akşam bizlere vakit ayırıp minicik bebeklerini evde bırakıp bizim için odayı süslemeye yardım ettikleri için. Evet, bu gece son gecemiz. İnşallah her şey çok güzel olur. Evet, zaman kaybetmeden uyumak istiyorum. Herkese günaydın.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Evet, şu anda çok çok heyecanlıyız. Gözler şiş gördüğünüz gibi.
Evet.
Çünkü gece heyecandan hiçbir şekilde uyuyamadım. Bugün doğuma gidiyoruz. Doğum sabahı.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Gerçekten hem de nasıl heyecanlı. İçimde resmen şu an sanki o da anlamış gibi pır pır durmuyor yerinde. O da heyecanlanıyor herhalde artık dünyaya geleceğim diye. Gerçekten nasıl bir geceydi.
Evet. Çok gece de zaten odamızı süsledik. O da ayrı bir heyecanlıydı. Zaten oradan da geç geldik.
Evet.
Saat 12'yi buldu zaten yatmamız.
Evet, kesinlikle.
Derken uykumuzu <laughs> tam alamadık yani.
Artık bakalım nasıl olacak. Tam bu uykusuz geceler bekliyor zaten bizi. Hazırlık olmuş olur artık bu geceden.
Aynen, bakalım inşallah güzel bir doğum geçer.
Evet, hem hatırası kalması adına hem de sizlerle paylaşmak adına bu heyecanlı sabahta böyle bir açılış yapmak istedik.
Bebeğimizi kucağımıza alırız. Evet.
Şimdi saatimiz arkadaşlar 7'yi çeyrek geçiyor. 7.30'da hastanede olacağız nasip olursa, zaten hastanemiz çok yakın.
Evet.
Doktorumuzla dün konuştuğumuza göre 8.30-9'da doğuma alacak. Umarım planladığımız gibi olur her şey ve çok güzel geçer. Dualarınızı eksik etmeyin diyorum. Umarım buraya güzel haberlerle dönüş yaparız. Bu arada anlam ve öneme özel şöyle beşiğin önünde çekindik.
İnşallah, inşallah. Evet, inşallah yarın burada bebeğimizi çekeriz.
İnşallah gerçekten her şey çok güzel olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.